Devir teslim törenleri devletimizin çok kıymetli bir geleneğidir. Hem bir vedadır hem de makam kim olursa olsun devlette devamlılığı gösterir. Devletin bayrak yarışıdır. Uluslararası ilişkiler okumaya memleketim Alanya'da bir lise öğrencisiyken karar vermiştim. O günlerde hain terör örgütleri diplomatlarımızı şehit ediyor. Her gün e, acı bir habere uyanıyorduk. Ancak şunu da görüyorduk. Türk hariciyesi bir an bile olsun tereddüt, korku, tedirginlik göstermiyordu. Bayrak bir büyükelçiden, bir başkonsolostan, bir memurdan diğerine geçiyordu. Ben de bu bayrak yarışına katılmak, şanlı devletimizi ve milletimizi temsil şerefine nail olmak istedim. Önce Yüce Allah'ın takdiri, sonra milletimizin verdiği yetki ve Sayın Cumhurbaşkanımızın taltifleriyle o bayrağı devralmak bize Dışişleri Bakanı olarak e, nasip oldu. yirmi dokuz Ağustos iki bin on dört tarihinde başladığım görevim boyunca büyük bir şerefle çalıştım. Göreve başlarken şunu çok iyi biliyordum. Diplomasi kimliğimizin ayrılmaz bir parçası. Köklü hariciyemizin temellerinin atılmasının bu yıl beş yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Ancak şu da bir gerçek ki Türk'ün olduğu yerde her yerde devlet, devletin olduğu yerde diplomasi vardır. Ben de görevi ilk devraldığım konuşmamda söylediğim gibi bu köklü geleneğe sırt dayamanın ve dünyanın gıpta ile baktığı Türk diplomatıyla çalışmanın güvenini yaşadım. Bu aynı zamanda büyük bir sorumluluktu. Zira çok hızlı değişen dünyada geleneklere sadakat kadar zamanın ruhuna göre hareket etmek gerekiyordu. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve rehberliğinde öyle yaptık. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi çerçevesinde barışın ve huzurun arayışında olduk. Girişimci ve insani dış politika anlayışıyla dünyanın her yerinde menfaatlerimizi en iyi şekilde savunmaya savunan, çıkarlarını koruyan, konsolosluk hizmetlerinde e, en iyisini, en kalitelisini en hızlı şekilde yapmak için çaba sarf eden, salgın, savaş, kriz ve doğal afetlerde hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmayan ve altı Şubat depreminden sonra tüm dünyadan gelen yardımları koordine etmek için çaba sarf eden ve ilk defa da e, Türkiye'de sahaya inen tüm mesai arkadaşlarıma burada bir kez daha minnettarlığımı ifade etmek isterim. Bu vesileyle depremde kaybettiğimiz Hatay temsilcimiz Devrim Öztürk ve memurumuz, e, me, merhum memurumuz Gökhan Aytaç'ı rahmetle anıyor ve tüm şehitlerimizin Aziz hatıralar önünde saygıyla eğiliyorum. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın demokratik haklarını kullanması için sandığı milletimizin ayağına hep birlikte götürdük. Her başarıyı, her kazanımı, her atılımı birlikte yaptık ve milletimiz için yaptık. İşte şimdi bayrağı devretme sırası bize geldi. sekiz yıl, e, altı ay, on üç gün taşıdığım Dışişleri Bakanlığı bayrağını değerli kardeşim Hakan Fidan'a devrediyorum. Hakan kardeşim, uluslararası ilişkilerin teorisi kadar pratiğine de hakim bir dava arkadaşımdır. Esasen hariciyemiz ve Milli İstihbarat Teşkilatımız çalışma ilkeleri ve kurum kültürü itibariyle birbirine benzeyen büyük Türk milletinin hizmetkarı iki güzide kurumumuzdur. En zor coğrafyalarda, en hassas konularda devletimizin ve milletimizin bekasını birlikte koruduk. Başta FETÖ ve P K K olmak üzere yurt dışındaki terör şebekelerine karşı birlikte mücadele ettik. Kendisinin idaresinde Türk Hariciyesi, Türkiye'nin küresel aktör konumunu pekiştirme yönündeki yürüyüşüne kararlılıkla devam edecektir. Ben de her zaman bakanlığımızın ve bakanımızın emrinde olacağım ve desteğe hazır olacağım. Dışişleri Bakanlığı görevim boyunca bir kez daha bana omuz veren bütün mesai arkadaşlarıma, Türk Hariciyesi'nin her bir neferine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu süreçte elbette eksiğimiz, hatamız olmuştur. Üzdüğümüz, kırdığımız arkadaşlarımız varsa kusurumuza bakmasınlar. Topyekün diplomasi icra ettiğimiz tüm kurumlarımıza, iş dünyamıza, özellikle de öğrencilerimize ve bütün vatandaşlarımıza içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. İzin verirseniz e, özel bir teşekkürümü de eşim Hülya Hanım ve kızım Eylül İrem'e ayırmak istiyorum. Onlara istediğimiz kadar her siyasetçi olduğu gibi zaman ayıramadık ama onların desteği olmasaydı da bu görevi asla e, yürütemezdik. Beraber yürümekten şeref duyduğum Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde şimdi görevimiz Türkiye yüzyılını inşa etmektir. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, çok değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları ve çok değerli misafirler. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda on üç yıl süren ve ağır sorumluluk gerektiren görevimin ardından aynı derecede mesuliyet gerektiren Dışişleri Bakanlığı'na atanmış olmam nedeniyle şahsıma gösterdikleri güven ve takdirleri için Sayın Cumhurbaşkanıma şükranlarımı arz ediyorum.
Bugünü benim için anlamlı kılan diğer bir husus ise değerli Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bu görevi devralmaktır. Kendisiyle arkadaşlığımız Bilkent Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora yaptığım yıllarda aynı sıralarda başladı. Yıllar sonra kendisi Dışişleri Bakanlığı'na, ben MİT Başkanlığı görevlerine getirildik. Bu süreçte çok büyük bir uyum ve güven içerisinde kritik ve zorlu görevleri birlikte ifa ettik. Kendisi devlet adamı, siyasetçi ve en önemlisi insan ve dost olarak her zaman üstün meziyetler ortaya koymuştur. Yine benim için bugün önemli bir husus, iki bin üç yılında TİKA Başkanlığı'na atanmamla başlayan son yirmi yıllık süreçte çok yakın çalıştığım ve bütün mensuplarının dünyanın her tarafında fedakarlıklarına bizzat şahit olduğum, pek çok mensubunu ismen tanıdığım hariciyemizin sorumluluğunu almaktadır, almaktır. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü Hariciye Teşkilatımızın temellerinin atılmasının beş yüzüncü yıl dönümünde aranıza katılmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu görevim esnasında milletimizin büyük bir takdirini kazanarak yeniden seçilen Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuna ve temsil ettiği değerlere uygun şekilde devletimizin ve milletimizin bütünlüğü, güvenliği ve refahı için elimden gelen her türlü gayreti göstereceğim. Devletimizin her türlü etki alanından bağımsızlığı ve milletimizin iradesinin egemenliği esasına dayanan milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edeceğim. Devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
Allah utandırmasın.